Yeni bir konuyla karşınızdayım. Tam sayılı kesirleri bileşik kesire dönüştüreceğiz. Şimdi tanıma bakalım, anlamaya çalışalım. Tam sayılı kesri bileşik kesire dönüştürürken tam kısım ile payda çarpılır. Elde edilen sonuç paya eklenir ve payda aynen yazılır. Ne demek istediğini ben tam olarak anlamadım. Bir örnek üzerinden anlamaya çalışalım. Bir tam sayılı kesir düşünelim. iki tam bir bölü beş kesiri. Bu tam sayılı bir kesir mi? Evet, tamı var, kesir kısmı var. Tamam. Bunu bileşik kesire çevirmek, döndürmek istiyorum. Burada yapacağın şey şu. Bak, aşağıdan yukarıya doğru işlemler yapacağım. İlk önce paydadaki sayımla tam kısımdaki sayımı çarpacağım. beş ile ikiyi çarptım, on. Bak, sonuç cepte. Hiçbir şey yapmıyorum. Bu onun üzerine de pay kısmındaki biri ekliyorum. on ile biri topla on bir. Tamam. Bunu paya yazdım. Payda aynen yazılır. Değişmez. Payda da şu an beş var. Paydayı aynen yazdım. Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmiş oldum. Bu kadar. Hadi devam edelim. Buradaki örneğimizi de inceleyelim. üç tam iki bölü yedi kesrini vermiş. yedi paydayı oluşturuyor. üç tam kısmımı oluşturuyor. iki de pay kısmımı oluşturuyor. Ben size ne dedim? Aşağıdan yukarıya doğru işlemlerimi yapacağım. yedi ile üçü çarpacağım. Bak, ilk çarpma. yedi ile üçü çarptım. yedi, on dört, yirmi bir. yirmi bir cepte. yirmi birin üzerine de pay kısmındaki ikiyi ekliyorum, topluyorum. yirmi bir ile de ikiyi toplarsam yirmi üç yapar. Sonucu paya yaz. Payda değişiyor muydu efendim? Değişmiyordu. Tam sayılı bir kesri bileşik kesre çevirmiş oldum. Devam ediyorum. Şurayı sildim. Hadi bakalım birlikte yapalım bunu. Şimdi verilen kesirleri bileşik kesre dönüştürün diyor. Ne yapacaktık? Aşağıdan başlayacaktık. Yukarıya doğru işlemlerimizi yapacaktık. İlk önce aşağıdaki payda ile tam kısmı çarpıyorum. altı ile biri çarptım. altı. iki daha sekiz. Bulduğun sonucu paya yazıyorsun. Payda değişiyor muydu? Değişmiyordu. altıyı da aynen yapıştırdım. Geldim, buradayım. Aşağıdan başlıyorsun, yukarıya doğru. sekiz ile üçü ne yapıyorsun? Çarpıyorsun. sekiz, on altı, yirmi dört. yirmi dördün üzerine de pay kısmındaki yediyi ekliyorum. yirmi dört. yedi daha kaç yapar? otuz bir. otuz biri pay kısmına yazdım. Payda değişiyor muydu? Bak burada payda sekizdi. Payda yine sekiz olarak kalıyor. Hadi C ve D'yi ben yapayım. Diğer ikisini sana bırakayım. Aşağıdan yukarıya geldim.
dört ile ikiyi ilk önce çarp. dört kere iki sekiz. sekizin üzerine de pay kısmındaki biri ekle. dokuz. dokuzu paya yaz. Payda da şu an ne var? dört. Payda değişmez. dört olarak kalır. Geldim buradayım. Aşağıdan yukarıya aynı işlemler. iki ile onu çarpacağım ilk önce. Çarptım. iki çarpı on yirmi. yirminin üzerine de biri ekledim. yirmi bir. yirmi biri paya yazdım. Paydam iki idi. Yine iki olarak kalıyor. Bu ikisi sende. Yapabileceğine eminim. Devam ediyorum. Diyor ki aşağıda yukarıda olduğu gibi olduğuna göre A ve B'nin toplamı kaç olabilir diyor. Şimdi bu nasıl bir kesir? Baktığın zaman tam sayılı bir kesir değil mi? Bak zaten okurken nasıl okuyorsun? iki tam üç bölü yedi. Şimdi eşitmiş bir kesire ve farkındaysan artık tam kısmı yok olmuş. Demek ki burada tam sayılı kesiri neye dönüştürmüş olabilir? Bileşik kesire dönüştürmüş olabilir. Başka bir şekilde olmaz. Hadi bakalım. Nasıl çeviriyorduk? Hatırlarsan aşağıdan yukarıya doğru işlem yapacaktım. yedi ile ikiyi çarptım. on dört. on dördün üzerine üçü ekledim. Kaç yapar? on yedi. on yediyi nereye yazıyorum? Pay kısmıma, yani yukarıya. Şu an payda ne var? yedi. Yine yedi olarak kalıyor. O zaman A neye eşit oldu? on yediye. B neye eşit oldu? yediye. Bize A ile B'nin toplamını istiyor. on yedi ile yediyi toplarsam kaç yapar? yedi ile yediyi topladım. on dört. on dördün dördü. Elde var bir. bir ile biri topladım. iki. O zaman A artı B'nin toplamı yirmi dört olur. Bu kadar. Haydi devam. Bu sefer bileşik kesirleri tam sayılı kesire dönüştürelim. Yine bir tanımı okuyalım. Bileşik kesri tam sayılı kesre dönüştürürken pay paydaya bölünür. Tamam. Bu işlem sonunda bölüm tam kısma, kalan paya, payda ise değişmez. Ne demek istiyorum? Bir bileşik kesir örneği düşünelim birlikte. on üç bölü iki. Bu bileşik kesir mi? Evet, bileşik kesiri hatırla. Pay kısmı paydadan büyüktü. Diyor ki bunu tam sayılı kesre dönüştür. Bunu yaparken de pay, bak pay unutma. Yazmadan olmaz değil mi? Pay yukarıda olan, payda neredeydi? Aşağıda olan. Tamam. Diyor ki pay kısmını paydaya böl. Yani normal bölme işlemi yap. on üçü tamam ikiye böl diyor. Hadi ikişer ikişer sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, hop on üçü geçtim. O zaman altı kere var. altı kere iki, on iki. Tamam.
Normal bölme işlemimi yaptım. Buraya kadar sorun yok. Diyor ki bu işlem sonunda bölüm tam kısma yazılır. Bölüm neresiydi? Burası. Bölüm burasıydı. Diyor ki bölüm senin artık tam kısmını oluşturuyor. Tamam. Kalan neresiydi peki? Kalan burası değil mi? Kalan pay kısmını oluşturuyor. Buradaki bölen de paydayı oluşturuyor. Yani on üç bölü iki kesri tam sayılı kesre dönüştürüldüğü zaman tam kısmımı altı yazacağım. Kalanı aldım, paya yazdım. Paydam değişmiyor. Bak paydam yine iki, yine iki olarak kaldı. Bu kadar. Bu kadar. Bak hep şöyle aklında kalsın. Kalan paya, kalan paya, kalan bir paya yazıldı. Kalan paya. Payda zaten değişmeyecek. Hemen buradaki bölüm kısmında benim tam kısmımı oluşturacak. Hadi devam edelim. Bir örnek vermiş. on yedi bölü sekiz kesrini tam sayılı kesre dönüştür demiş. on yediyi sekize bölmüş. iki kere var. iki kere sekiz on altı. Tamam bir. Buradaki iki benim tam kısmımı, kalan bir benim pay kısmımı oluşturdu. Zaten dikkat edersen payda değişmiyor. Devam ediyorum efendim. Hadi bir iki tanesini birlikte yapalım güzelce. Ops. Tamam. on üç bölü yedi. Bu bileşik kesri tam sayılı kesire dönüştüreceğim. O zaman on üçü normal bir şekilde yediye böleceğim. on üçün içerisinde yedi kaç kere var? Bir kere var. bir kere yedi, yedi. Tamam. Bu da benim kalanım altı oldu. Şimdi en önemli, en güzel kısımdayım. Bu bir benim hangi kısmımı oluşturuyordu? Hatırla, tam kısmımı oluşturacak. altı benim, bak kalan paya, kalan paya. Pay kısmımı oluşturacak. O zaman şu kenarıya yazarsam on üç bölü yedi kesrinin tam sayılı kesre dönüştürülmüş haliye bak tamam artık bir. Kalanım altı. Bunu pay kısmına yani yukarı yazdım. Payda zaten değişmiyor efendim. Bu kadar. Bu kadar. Hadi dokuz bölü altıyı yapalım. Ne yapacağım? Normal bir şekilde dokuzu altıya böleceğim. dokuzun içinde altı kaç kere var? Bir kere var. bir kere altı, altı. Tamam. Bunu hallettim. Rengimi değiştireyim. Şuradayım. Bu bir benim tam kısmımı oluşturacak. Kalan üç benim pay kısmımı oluşturacak. Bunda da sorun var mı? Yok. O zaman artık dokuz bölü altı bileşik kesrini tam sayıya çevirirsem tam kısmım bir, Ops. Tam kısmım bir. Kalan üçü pay kısmına yazıyorum. Paydam değişmiyor efendim. Bu kadar. on beş bölü üçü de ben yapıyorum. Diğer üçünü size bırakacağım. Hatta on beş bölü üçü değil de on dokuz bölü ikiyi ben yapayım. on dokuz bölü ikideyim. Siyah seçelim. on dokuzu ikiye böleceğim. on dokuz için içerisinde iki kaç kere var? dokuz kere var. dokuz kere iki on sekiz. Tamam. Buradaki dokuz benim hangi kısmımı oluşturuyor? Tam kısmımı oluşturuyor. Kalan kısımdaki bir benim neyimi oluşturuyor? Kalan paya, kalan paya, pay kısmımı oluşturuyor. O zaman on dokuz bölü iki bileşik kesrini tam sayılı kesre dönüştürürsem, bak tamım artık dokuz oldu. dokuz tam. Buradaki kalan biri pay kısmına yazdım. bir, dokuz tam bir bölü iki değişiyor muydu? Payda değişmiyordu. iki, dokuz tam bir bölü iki kesrine denk oldu. Diğerlerini de size bırakıyorum.